Kendim şey nerede?
Ne?
Bunu örtme üstünü diyorsun da beyaz nerede?
Orada.
Hani?
Onların orada.
Nerede? Yedi mahalleyi koymuşsun. Nerede? Bunu göremedim.
Sorsana. Her şeyi soruyorsun.
Ay, ay. Gıcık. İlla onu kaldıracak.
Yok, kaldırmıyorum, katlıyorum. Al.
Kaldırıyorsun işte. Sabah uyandık daha hemen. Onları altını yapsana, bir nefes alsak. Önce. Sabah 9'da uyandık, bunların altını yerleştiriyoruz. Oraya kağıt kestik yeni. Olmuş mu?
Oldu yavrum.
Ha?
Oldu.
Tamam. Şimdi bir neyse bunlar kalktı. Şu da var. Anne.
He.
Şimdi de kız gazete kağıtlarını elleme. Bakayım dışarıda durum ne? Oh, millet suya giriyor. Mis. Çok sıcak. Çok güzel.